Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz ee, nasıl değer, değersiz petleri nasıl değerli yaparız? Şimdi evet, ilk kişimiz. İlk önce mesela diyelim sultan papağanı. Merhaba. Video oyunu. Teşekkür ederim ama gerçek söylüyorum ya. Yalan, ben yalancı birisi değilim. Şunun hallere bakın ya.
Ben
Değersiz video koyunum o. Domuz vereyim. Al bakayım, domuzcukta ne yapacağım? Bari bir şey ver bana.
ne kuş gibi gaga çıkartıyorsun.
Sevmedim.
Sevmedim.
Ya hadi nasıl ben şimdi diyeceğim? Süper gel merhaba video oyunu. Gerçek hayatta. Allah'ım bu ne ya? <coughs> Allah gel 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 seninle yapayım. Diyelim merhaba.
Merhaba.
Video oyunu gerçek hayatta şimdi. Merhaba hatta.
Müthiş. Müthiş bir artist.
Rap gider misin?
Giderim tabii ki.
Ya Allah aşkına ger gerçek hayatta şimdi video oyunu ya da diyeyim canlı yayın yapıyorum. Al işte. Al, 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 al. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Nasıl yapayım?
Maya. Bu gerçek Maya mı?
Merhaba. Video oyunu gerçek hayatta şimdi.
Ben bir kez Maya'nın gerçek hayatta bu şeyine.
Ben de gittim hadi tamam. Ne hayırı? Gerçek hayatta. Video oyunu.
Şimdi yazacak hırsız.
Ayıcık her sende dört var.
Dur. Bin yaygın.
Oh, oh, oh. Yine bir tane efsane vardı.
Mesela inek diyelim. İnek, inek var mı sende kız?
Oo, ay ona bulutunu mavisini ver.
Hayır, inek istiyorum, inek.
Ne? Aya sende sıfır mı? Efsane var.
Bende yok. Hmm.
Hmm.
Karga olur. Şile'ye verdim. Allah. Neyse Şile'cim özür dilerim. Benim kuşum bu arada. Bence güzel bir başlangıç oldu arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani değerli siz petlerinizi en azından değerli yaparsınız. Hadi. Şimdi bana verdikleri karga ile devam edeceğim. Al bakayım karga. Şimdi bu timsah. Timsah var mı? Veya geyik. Aa, Paskalya. Bahar tavşanı. Aslan. Kapibara. Hah, bu var. Bir şey versene kızım. Merhaba, gerçek hayatta video oyunu duyuyor musun? Ben şuna bir şey vereyim yoksa yemek yersin. Hey. Arkadaşlar bu neden buradan? Hadi ya. Hı. Ne oldu? Niye üzülüyorsun? Benim de kargam var. Al bakayım kargayı. Üzülme üzülme. Rape'nin öyle yapma, ses çıkarma. Hemen nadir kedi gideyim, ben de onu nadir vereyim. Meryem kedi ister misin ha? Ağlama ya.
Bunların hepsi hediye mi? Buradan açmış tane. Al bakayım kaybolmuş ister misin ya? Ama bir ağlamayın ya. Allah Allah. Allah. Ya şey ver mesela. İnek istiyorum, inek. Bakayım inek burada vardı. Ne buraya da maçı vereyim. Gelecek. Arkadaşlar görüyor musunuz yani? Şimdi ben mesela video çekiyorum. Videoya böyle yani insanlar için yaygınlığı kabul ediyor ama yani görüyor musunuz ne oluyor ya? Kimse birbirine bir şey vermiyor gerçekten. Al kabul etmiyor. Yanımızdaki okul ne kadar da bağırıyor ya. Sesi buraya kadar geliyor öğrencilerin. Arkadaşlar ben var artık nadir vermeye başlayacağım. Çünkü yani kimse yaygınlığı kabul etmiyor resmen. Arkadaşlar neyse bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öbürkü videomda görüşürüz derken neyse görüşürüz arkadaşlar.